Aa, Elif şekerci olmuş. Elif sen şekerci mi oldun? Ay ben şeker istiyorum ama hangisinden alacağıma karar veremedim. Gelip oradan seçebilir miyim? Oradan seçebilir miyim? Gelip şuradan seçelim. Ay çok güzel şekerleri varmış Elif'in. Ay hangisinden alsam acaba? Elif Elif bak bana bakalım şekerci Elif. Ben bir tane şu yumurtalıdan istiyorum. Ondan sonra bir tane şundan istiyorum.
Kaç tane? Hepsinden bir tane vereyim mi?
Bunların fiyatları ne kadar ya? Fiyatını da sormadım ama neyse bakalım. O zaman bir tane şundan istiyorum şekerci Elif.
Ya,
Uzanamadın mı? Ay çok güzel şekerleri varmış. Hangisini alacağımı şaşırdım ya. Yere mi düşürdün? Heh, oraya tamam.
yetişmedi.
Yere düşürme bak. Sonra yemem onu, tamam mı? Ondan sonra ay şu çilek, çiçekli olan çok güzelmiş şekerci Elif. Ondan da ver bakalım önündeki.
Hangisinden? Pembesinden mi?
Ver, evet pembesini ver. O da çok güzelmiş. Bundan aldık mı? Bundan da istiyorum. Elif bu da çok güzelmiş.
Neyden? Ondan aldık.
Tamam bir tane bu yılanlıdan istiyorum.
Bir dakika.
Çok güzelmiş o da Elif.
Oy, yılanlı biraz korkunç.
Korkunç mu? Bence hiç korkunç değil ya. Bakayım başka ne varmış? Hii, şu çok güzelmiş bak. Ondan da ver bakalım bir tane.
Ay evet, gerçekten bu da çok
Evet. Bakalım başka hangisinden varmış? Elif şu uzunlar da çok güzelmiş bak şu uzunlara. Onlardan da ver bakalım. Ver bakalım. Evet ondan da ver bakalım. Elif sarıdan da ver. Şu öndeki sarıdan ve maviden de istiyorum. Tamam mı? Evet. Ondan sonra bakayım. Aa şu kemikli olan da varmış. Bak gördün mü kemikli olanı?
güzel. Şu
Kemikliden de ver bakalım Elif.
kemikli daha güzelmiş.
Evet. Ay hepsi çok güzelmiş Elif.
Bu çok minik olduğu için içini birazcık dolduruyorum.
Tamam ondan da biraz al bakalım. Başka hangisinden alalım? Var mı senin istediğin? Sen de al bakalım biraz.
Hmm, ben...
Ay hepsi çok güzelmiş. Bakalım burada başka çeşitler var.
Aa, anne bunları görmedin mi?
Tamam onlardan da al bakalım. Al bakayım ondan da. Bakalım ne kadar aldık Elif. Bakalım yere düşürmüyorsun değil mi?
Bunların, bunların
Hii, rengarenk oldu Elif, hepsi çok güzelmiş. Poyraz'a verecek misin bunlardan? Poyraz'a da veririz değil mi? Tamam ver bakalım onlardan da.
bakın arkadaşlar şöyle.
Evet Elif yumurtalıdan bir tane daha var. Yumurtalıdan bak ondan az aldık. Ondan da ver bakalım bir tane. Çok güzelmiş.
Başka ne istiyorsunuz?
Başka şu kırmızı nasıl?
Aa, anne değil.
Ondan da ver bakalım. Değil mi? Ay o değil miymiş? Tamam. At bakalım içine onu da. Elif Elif şu yeşilden aldık mı? Bak bir tane yeşili var şurada bak.
Hangi?
Bak onun önündeki.
Şu.
Evet ondan da istiyorum bir tane şekerci.
Bunların hepsi çeşit çeşit.
Tamam ver bakalım ondan da şekerci. Şu önde de varmış çeşitler Elif. Böğürtlenli falan gördüm galiba. Bir bakayım bunlar ne kadar oldu.
Böğürtlenli derken hangisi?
Ay senin elin yetişmez ama ya onu ben kendim alacağım.
Buraya bir dakika.
Tamam tamam. Tamam yeter bu kadar. Yeter şekerci. Tamam ben parasını vermiyorum sana. Artık kendin hesabını verirsin.
He, tanesi beş T L.
Hii, tanesi beş T L mi? Ben, benim bu kadar param yok.
Senin iki yüzün de vardır. Ne diyorsun?
Hayır yok param. Ben bunları aldım gidiyorum tamam mı? Hadi bakalım sana kolay gelsin.
Ah, bir tane daha vereyim.
Tamam onu ellediğin için onu alıyoruz. Artık elini sürme gidiyorum ben. Elif, Elif, Elif sana bir sürprizim var. Annem sana bir sürprizim var kızım. Hep beklediğimiz bir şey vardı ya anne. Ne olduğunu hatırlıyor musun?
Evet, YouTube plaketimiz geldi. Bak anneciğim, bugün kargo ile geldi. Sonunda geldi anneciğim.
Bakalım bakalım.
Emeklerimizin karşılığı. Hadi açalım beraber. Nereden açılıyor bu? Gel gel gel, şöyle açalım beraber. Bunun bir yerde... Ha Elif. Yavaş anneciğim. Şimdi... Evet. Poyraz Elif'in YouTube plaketi geldi. Evet Elif çok güzel.
Bir dakika.
Bak anneciğim, onu ver bana. Onu ver bana. Göster bakalım plaketini. Poyraz Elif yazıyor üzerinde. Çok güzel.
Diğer plaketimiz de gümrükte.
Poyraz Elif yüz bin abone.
Evet.
Evet, ikinci plaketimiz de yolda şu an gümrükte. O da geliyor. Elif bu plaketi gel. Gel anneciğim, çizilmesin, bir şey olmasın, tamam mı?
Evet.
Koy bakalım şöyle. Üstüne şu koruyucusunu da koy.
Şey bagajı koyalım.
Bagaja mı koyalım? Ay ya oradan çalınırsa Elif?
Evet evet. Yok ya açalım.
Çalınmaz değil mi? Poyraz arabada mı? Hadi gel.
Evet evet Poyraz arabada.
Şunu şöyle güzelce kutulayalım anneciğim. Götürelim arabamıza. Hadi bakalım. Elif hadi koş anneciğim. Aç bakalım bagajı. Bunu iyi saklayalım. Duvara asacağız sonra. Parti yapacağız değil mi? Kutlama yapacağız. Plaketimiz geldiği için. Açamadın mı?
Açalım.
Aç anneciğim. Şöyle bir yere saklayalım. Başına bir şey gelmesin Elif. Şöyle saklayalım. Hırkanın altına, tamam mı? Elif'in de şu an öğlen molası. Elif'e yemek getirdim. Elif yemeğini yedi. Biraz kardeşiyle oynayacak şimdi arabada. Hadi gel bakalım.
Peki ay anne dur kapamadım.
Ya iyice kapatalım anneciğim. Hadi gel. Düşmesin, bir şey olmasın. Gel arabayı bin bakalım kardeşin yanına. Poyraz nerede? Biraz Poyraz'la oynayalım. Aa, Poyraz da oradaymış. Geç bakalım annem. Arabada oturalım biz beraber kızımla. Heh, kay bakalım. Hadi biraz Poyraz'la oyun oyna.
Kutu neydi?
Takırtı mı? Elif, ben de bir takırtı duydum.
Anne bir plaketimize birisi almış olmayasın?
Elif, arabanın bagajından ses geldi, fark ettin mi?
Evet.
Elif anneciğim, orada plaket vardı.
Hemen bakalım.
Bekle bekle. Elif bekle, ben bakıp geleceğim sessizce.
Ben bakacağım.
Hayır hayır, sen burada beni bekle.
İki dakika ben bakarım.
Elif burada beni bekle. Elif bekle Elif. Te bekle, ben de geliyorum, tamam. Orada bekle beni, bekle. Ben de geliyorum, kapıyı kapat. Ben de gidiyorum, bekle. Tek başına bakma. Bekle beni orada.
Demir adam anne!
Ay demir adam gelmiş. Elif kaç kaç kaç. Demir adam bin bin bin.
Demir adam gelmiş.
Arabaya bin anneciğim. Gördüm, ben de gördüm, eyvah. Hemen kapıyı kapatalım. Elif gördün mü demir adamı?
Bu neydi ya?
Arkada saklanıyor. Plaketimizi çalmaya gelmiş anneciğim. Gördün mü? Ne yapacağız şimdi Elif ya? Plaketi çalıp gidecek.
Bilmiyorum.
Plaketi kurtarmamız gerekiyor. Elif bir plan yapıyoruz. Bak şimdi sen beni burada bekle, tamam mı? Bak Poyraz'a bak.
Baba!
Poyraz'a bak, tamam mı? Babası da yok ki ya. Markete kadar gitti. Bekle anneciğim burada. Kardeşine mutlaka bak, tamam mı? Demir adam kapıları açmasın diye hemen kilitliyorum ben kapıları.
O ses.
Ben, ben bir plan yapıp geleceğim. Beni bekle, tamam mı? Demir adama bakacağım.
Gel birlikte yapalım burada.
Orada mı değil mi? Önce bir bakayım, tamam mı? Görünüyor mu görünmüyor mu diye. Bir camdan dışarıya bakayım.
Görünüyor mu? Ya burada görünmüyor. Nereye gitti acaba? Elif plaketimizi almaya geldi. Bizi takip etmiş. Ne oldu? Orada mı? Ya saklan saklan saklan. Saklan saklan saklan. Saklan, Poyraz'ı gördü. Poyraz saklan. Poyraz otur otur otur. Elif gördü bizi, Elif saklan. Eyvah. Sesler geliyor. Bagajı açıyor galiba. Elif.
Anne plaketi alıyor.
Elif plaketi aldı. Aldı götürdü Elif, götürdü götürdü.
Götürüyor.
Eyvah. Demir adam gitti. Ağlama anneciğim, ağlama Elif.
Evet.
Elif plan yapacağız. Bak seni ağlaman için niye Demir adam böyle bir şey yaptı zaten. Anneciğim Elif plan yapacağız.
Ne yapacağım?
Demir adam patlayan şekeri çok seviyor. Benim yanımda bir tane patlayan şekeri var.
Hey.
Şeker var.
Anne ben arabada saklamıştım. Bence o açılmış olabilir.
Evet tamam. Onu şimdi tekrar bagaja koyacağım. Demir adam bir daha gelecek buraya, merak etme. O zaman onu tuzak kuracağız, tamam mı? Sen elinden plaketi alıp kaçacaksın.
Tamam.
O da patlayan şekeri alacak. Beni şimdi burada bekle, tamam mı? Ben şimdi patlayan şekeri bagaja koyup geliyorum.
İnşallah düşmem al.
Beni bekle burada, tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz Elif. Önce bakayım Demir adam buralarda mı? Nerede olabilir? Bir bakayım şöyle. Acaba nereye saklandı? Bir daha geleceğine eminim. Ya plaketi buradan almış kaçmış ya. Seni bulacağım eninde sonunda. Ne kadar saklanırsan saklan. Nereye kaçtı acaba? Neyse ben şu Elif. Yok anneciğim gitmiş. Şimdi ona tuzak kuruyoruz, tamam mı? Şimdi patlayan şekeri buraya koyuyorum. Neredeydi bu patlayan şeker? Neredeydi? Neredeydi? Ah buradaymış. Poyraz Ali buraya koymuş. Bu patlayan şekeri şimdi buraya koyacağım. Demir adam bizim bir plaketimiz daha olduğunu biliyor. Şimdi onu da almaya gelecek. Hadi bakalım. Gel bakalım. Geç geç geç, arabaya geç. Geç, saklan saklan. Otur annem, otur otur. Saklan, bekliyoruz, şimdi gelecek.
Ağla.
Elif Elif. Elif Demir adam geldi. Hemen çaktırmadan in. İn aşağıya. Demir adam şekeri alırken sen de plaketi alacaksın. De alıyor Elif, yavaş. Elif dikkat et. Elif al kaç. Kaç kaç kaç. Koş koş koş. Gel anneciğim gel gel gel. Kapat kapıyı, kapat kapat kapat. Kapat Demir adam gelmeden. Eyvah. Oh be. Bagajı da kilitledin, aferin sana anneciğim. Demir adam nerede acaba? Benim kapım açık kalmış. Elif Elif plaketi kurtuldun anneciğim. Kurtardık anneciğim, çak bakalım. Aferin sana. Aa Demir adam buraya gelmiş. Elif. Eyvah bize saldırmaya çalışıyor. Saklan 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 anneciğim saklan. Ya git buradan ya. Camdan bize bakıyor ya. Plaketi istiyor. Vermeyeceğiz sana, vermeyeceğiz. Ya çık git buradan. Çık git. Korkmuyoruz senden. Elif vur ayağını cama, vur. Vur gitsin, vur. Vur. Kapı kilitli. Kapı kilitli bırak. O çay benim. Bak Elif. Elif yanacaksın Elif. Yandı Elif, yandı yandı yandı, ağzı yandı Elif. Elif Poyraz seninle dalga geçiyor. <laughs> Gülüyor sana Elif. Görüyor musun?
Ya aa, güldürme. Elif, Elif, Elif güldürme. Elif, Elif güldürme kardeşin o kadar. Gıdıklama o kadar anneciğim. Bak kendi çayını bitirdi, şimdi sıra benim çayımda.
O bu ne?
Benim çayımı içemezsin.
Bu ne için?
O çayı karıştırmak için. Benim çayım içemezsin. Boşu boşuna vermiyor. Bak alma. Elif verir misin? Ya Elif.
Tamam.
E tamam, niye onu koyuyorsun içine?
İçmeyeceğim. Tamam al.
Aa, bardağı devirecek Poyraz Ali.
Böyle al.
Poyraz. Ağlama numarası yapıyordu az önce. Aa, evet çok güzel. O da çay istiyor şimdi. Poyraz'ın babası nerede? Elif baban nerede?
Anne.
Ne oldu? Söyle. Bir şey isteyeceksin söyle.
Şey hani, hani vardı ya böyle şarkı telefona bağlıyorsun.
Ne isteyeceksin yine?
Ama sekiz milyar.
Çok pahalı. Onlar çok pahalı anneciğim, onu alamam. Ne istiyorsun? Poyraz çay mı içeceksin? Elif çay içecekmiş.
Dur lan.
Çay kaşığıyla içirsene. Elif. Öyle içirme bak, üstüne döker yanar.
Öyle.
Çay kaşığıyla içir anneciğim. Aa, o karıştırıyor şu an, içmiyor ki. Poyraz Ali. Bak tadını alıyor. <laughs> Oğlum o ne?
E.
Sen ne yapıyorsun? E, aa, Elif bir şey diyeceğim. Baban kendine alışveriş yapmaya gitti. Aa, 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 döktü döktü döktü. Çayı döktü gitti. Elif nereye gidiyorsun? Aa, ablayı kandırdım. Abla gerçekten de gitti Poyraz Ali. Elif nerede acaba? Nereye gitti acaba? Şimdi birazdan gelir. Poyraz da çayı istiyor. Çayı sana veremem. Bakalım abla ne zaman gelecek? Ağlama Elif, Poyraz. Abla geliyor, abla geliyor. Bak saklanmış oraya, gördüm. Şimdi Elif'i yakalayacağım ve iyice yakınlaştıralım. Şu duvarın arkası. Evet gördüm, gördüm, yüzünü gördüm. Orada, orada, orada. Elif gördük seni Elif. Bak saklanıyor bak. Elif seni gördük. Bak. He, masaların altından geliyor. Poyraz gördün mü? Bak bak orada orada. Bak bak şimdi yakınlaştıracağım. Gözlerini iyice göreceğim şimdi. Elif seni görüyoruz. <laughs> Poyraz. Poyraz sana bakıyor Elif. Bakalım Elif nerede acaba? Şurada bir yere saklandı. Masanın altında. Heh, gördüm. Bak ellerini yere dayamış da gelmiş. Elif. Elif. Gel buraya gel. Gel. Kızım niye ellerini yere sürdün?
Ne?
Niye öyle yaptın? Hep ellerini yere sürdün. Bak bak Poyraz ağlama numarası yapıyor. Gördün mü? Elif.
Çok şeydi ya. Aha babam alışveriş yapıyor. Gitmişti, unuttu.
Gel gel buraya gel. Elif buraya gel. Elif. Poyraz ağlıyor Elif'in arkasından. Elif ağlattı kardeşini. Ağlama oğlum ağlama.